Mobil Grease'in en önemli özelliği en zorlu koşullarda bile mükemmel yağlama ve koruma sunmasıdır. Nasıl mı? Ben size anlatayım. Özel olarak geliştirilmiş benzersiz dengeli formülü sayesinde. Merhaba, ben Rod McLintock. Bana bir baret ve koruyucu gözlük çizebilir misin lütfen? Sonuçta devasa bir kalem kullandım. Önce güvenlik. Teşekkürler. Evet, Mobil Grease Performans Serisi'ne hoş geldiniz. Bir dakika, bir dakika. Bu adam da kim?
Ben senin asistanın Dennis'im ama asıl işi yapanlar bu arkadaşlar. Yağ, kalınlaştırıcı ve katıklar. Grease'in üç bileşenleri.
Aslında biz Mobil Gül denmesini tercih ediyoruz.
Ha evet tabii. Ve buraya Mobil Grease'in nasıl çalıştığını ve en üst seviye üretkenlik sağlanmasına nasıl yardım ettiğini anlatmaya geldim.
Sanırım bu benim işim Dennis. Çünkü eğer dönüyor, kayıyor ve yuvarlanıyorsa muhtemelen Grease'e de ihtiyacı vardır. Mesela bu tünel sondaj makinesindeki rulmanlar. Tamam, çalıştırın çocuklar.
Oo! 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 Hey Rod! Rod! Burası biraz kayıyor.
Yağlamanın asıl amacı da bu zaten Dennis. Sürtünmeyi azaltmak.
Oo!
Dennis'i merak etmeyin. O sadece bir çizgi karakter. Mobil Grease, dengeli formülüyle sürdürülebilir üretkenlik sunuyor.